Affedersin baba. Sigara içtiğimi görmeni istemezdim. Kız meselesi mi? Hı hı. Müslüm'ün kızı mı? Nereden biliyorsun? <laughs> Mahallede duymayan kalmadı. Kızdın mı? Hadi be! Sanki biz hiç aşık olmadık. Ee ne oldu? Kızla hırlaştınız mı yoksa? Yok. Babası sokakta yakaladı ikimizi. Kudurdu adam. Kudurur köpek. Kudu salgını var ya. Aman yaklaşma yanına ısırır mı ısırır seni. Kızı Kayseri'ye halasının yanına gönderiyor. Bana da donsuz babanın çulsuz oğlu diye bağırdı. Vay abuzittim vay. Ver bir sigara. Ama baba. Ver dedik canım. Donsuz onun sülalesi. Benim her zaman donum vardır. Don giymediğim günü hatırlamıyorum. Yak. Yak sen de bir sigara! Ama baba! Yak dedim! Namusuz herif! Kızını senden kaçırıyor... ...Bizi evden çıkarmak için yapmadığı rezilliği bırakmıyor. Baba, annem o kadar söylüyor. Niye gitmiyorsun karakola? Gitmemek için bir sebep mi var? Hı hı. Nedir baba? Korkuyorum. Neden korkuyorsun? Bak oğlum, hayatımda ne zaman karakola gittimse, hep haksız çıktım. Daha küçücük bir çocuktum. Mahallede çocuklar top oynuyordu. Ben de oturmuş onları seyrediyordum. Beni aralarına almazlardı. Çünkü topum yoktu. Hiçbir zamanda olmadı. Kaza işte, top gitti, Fuat amcanın camını kırdı. Çocuklar kaçınca bir ben kaldım. Yediğim dayak yetmedi... Doğru karakola. Komiser'e derdimi bir türlü anlatamadım. E ee? sonra büyüdük. O sıralar takside çalışıyordum. Bir arkadaşım vardı. Adı Zampara Rüştü. Görsen bu kadarcık bir şey. <laughs> Mahallenin eşrafından Bekir Efendi'nin kızını ayarlamış kaçıracak. Ama benim bu işten hiç haberim yok. Meğer Bekir efendi her şeyi öğrenmiş. Karakoldan iki polis alıp baskına gelmez mi? İki gün nezarethaneye attılar. Sonunda suçsuz olduğum anlaşıldı. Anlaşıldı ama... ...bitlenmesi caba. Dur daha bitmedi. Gene takside çalışıyordum. Bizde talih yok ki. Bir gün taksiyle iki turist götürdüm Sultan Ahmet'e. Herif bin liralık yere yüz lira vermez mi? Hey Monsieur, Hans mısın, nesin, Allah'ın yok mu senin diyorum? Nein diyor. Sonunda anladı sandım. Yüzlüğü alıp bu sefer 20 lira vermez mi? amil dedim. Kimsenin ağı kimsede kalmaz. Ama param paraya el sürülür mü? Koştum peşlerinden. Buyurun çantanız demeye kalmadı. Hadi yürü karakola. Karakola mı? Evet karakola yürü. Biz insanlık yapalım dedik. Herif cüzdanımı çaldı demiş. Doğru karakola. Komiser bir kere belli diye beni ağzımı açmadan doğru nezarethaneye. Ertesi gün bıraktılar. Ama gene bitlendiğimizde kaldık. Sen olsan bir daha gider misin karakola? Ama baba o günler geride kaldı. Bir tesadüftür olmuş. Şimdi karakola gidersen her şey hallolur. Yapma baba. Kanun var, yasa var. Sen akıllı adamsın. Sahi beni akıllı buluyor musun? Sen dünyanın en akıllı, en efendi, en iyi kalpli, en mert, en yürekli babasısın. Sağ ol oğlum. <laughs> ne oluyor ya? <laughs> Ne var? Ne oluyor gene? Bak. Bak pencereden de gözlerinle gör. <laughs> utan utan. Karının kızının gözü önünde neler yapıyorlar? Hala karakola şikayet etmeyecek misin? Sen gitmezsen ben gidiyorum! Dur! Elinin hamuruyla erkek işine karışma! Ben karakola gidiyorum! İşe çiş karıştı!